Merhabalar, ben Bülent Ecevit Üniversitesi Hastanesi Enfeksiyon Kontrol Hemşiresi Yurdagül Altunay. Sizlere bugün hizmet içi eğitim programı kapsamında hastane temizliğini anlatacağım. Sunum içeriğim, amaç, hastane temizliğinde risk, risk sınıflaması, farklı alanların temizliği, temel ilkeler, kan ve vücut sıvıları döküldüğünde yapılacak temizlik, hastane temizliğinde eldiven kullanımı, mop seçimi ve kullanımı, çift kovalı presli e, paspas arabası kullanımı, temizlikte dikkat edilmesi gereken ilkeler, hastane ortamında bulunan diğer yüzeylerin periyodik temizliği, son olarak da ameliyat temiz, ameliyathane temizliğini anlatacağım. Amacımız nedir? Hastane ortamından kaynaklanabilecek enfeksiyonları önlemek, hasta, hasta yakını ve hastane çalışanları için sağlıklı bir ortam oluşturmak amacıyla uyulması gereken temizlik kurallarını belirlemek ve uygulanmasını sağlamak. Hastane e, alanları risk kategorisine göre üç bölüme ayrılır. Yüksek riskli alanlar, orta riskli alanlar ve düşük riskli alanlar şeklinde. Ee, yine yüksek riskli alanlarda temizlik ve dezenfeksiyon, orta riskli ve düşük riskli alanlarda da sadece temizlik yapmamız yeterlidir. Ama bazen yüzeylerin vücut sıvısı ve salgıları ile kirlenmesi durumunda temizliğe ek, ek olarak dezenfeksiyon da sağlanması gerekir. Temel ilkelere baktığımızda temizlikte tüy bırakmayan temizlik bezleri tercih edilmelidir. Bez ve kova renkleri kullanım alanına göre belirlenmelidir. Kirli bezle temizliğe devam edilmemeli, sık bez değiştirilmelidir. Kirlenen bezler sıcak su ve deterjanla yıkanıp kurutulduktan sonra kullanılmalıdır. Toz alma dışında her tür temizlik işlemi sırasında uygun eldiven giyilmeli, işlem bitiminde eldivenler çıkarılıp el hijyeni sağlanmalıdır. Ellerde yara çizik bulunan temizlik personeli toz alma işlemi sırasında steril olmayan temiz eldiven giymelidir. Eldiven, eldivenli ellerle kapı kolu, telefon, masa gibi yüzeylere temas edilmemelidir. E, tuvalet temizliği için kullanılacak eldivenler diğer alanların temizliğinde kesinlikle kullanılmamalıdır. E, kan ve vücut sıvısı döküldüğünde yapılacak temizlik, öncelikle bütün kan ve vücut sıvıları enfekte kabul edilmeli, dökülme ve sıçramalarda temizlik güvenli bir şekilde yapılmalıdır. Katı yüzeylerin üzerine damlayan veya sıçrayan sıvıların e, kağıt havlu ile kaba kirleri öncelikle alınmalı. Kaba kirleri alınan yüzey beş bin P P M'lik klor solüsyonu ile temizlenmeli ve temiz su ile durulanmalıdır. Kullanılan tüm malzemeler kırmızı atık torbasına konulmalıdır. İşlemi yapan personel kendini korumak için önlük ve eldiven giymelidir. İşlem sonrası eller mutlaka yıkanmalıdır.
Hastane temizliğinde eldiven kullanımı alanlara göre e, renklerimiz belirlenmeli. Temizlikte kırmızı, kırmızı eldiven, evsel nitelikli atık toplamada sarı veya mavi eldiven, tıbbi atık toplamada da turuncu, kumaş üzerine kauçuk kaplı eldiven giyilmelidir. Mop seçimi de önemli. Mavi mop kuru süpürmede, beyaz mop nemli silme ve bakımda, saçaklı mop ıslak silmede kullanılmalıdır. Kuru süpürme ve bakım amaçlı moplama esnasında mop önünde kontrol edilemeyecek kadar fazla kir ve materyal birikimi var ise çekçek ve faraş ile alınmalıdır. Mop temiz alanda S şeklinde, kirli alanda düz hat üzerinde hareket ettirilerek temizlik yapılmalıdır. Mop ile temizlik yapılarak ilerlenirken kirlenmemiş alan bırakılmamalıdır. Kirli mop ile temizlik yapılmamalı, kirlenen moplar sıcak su ve deterjanla çamaşır makinesinde yıkanıp kurutularak saklanmalıdır. Gün sonunda tüm moplar mutlaka sıcak su ve deterjanla çamaşır makinesinde yıkanıp kurutularak saklanmalıdır. Saçaklı mop kullanımında ısla, zemin ıslak bırakılmamalı, kurulama işlemi yapılmalı, kirlenme, kayma ve düşmeleri önlemek, önlemek için mutlaka uyarı levhaları konulmalıdır. Çift kovalı presli paspas arabası kullanımı. Paspas ilk, ilk kez kullanılıyor ise sıcak su ve deterjanla çamaşır makinesinde yıkanarak havlarından arındırılmalıdır. Paslanma, paspaslanma için kullanılacak su ılık olmalıdır. Temiz su için mavi kova, kirli su için kırmızı kova kullanılmalıdır. Mavi kovaya, kovaya uygun konsantrasyonda, kırmızı kovaya ise bunun yarısı kadar sıvı deterjan konulmalıdır. Paspas S şeklinde hareket ettirilmeli, zeminden mümkün olduğunca uzaklaştırılmadan temizlik yapılmalıdır. Kirli paspasla temizlik yapılmamalı, kirlenen paspas önce kırmızı kovada kirlerinden arındırılmalı, sonra mavi kovada yıkanmalı, sık, e, sıkma piresi kova üzerine çevrilerek sıkma işlemi yapılmalıdır. Bu işlemi takiben paspas sıcak su ve deterjanla çamaşır makinesinde yıkanıp kurutulduktan sonra tekrar kullanıma sokulmalıdır. Gün içinde kullanılan tüm paspaslar gün sonunda sıcak su ve deterjanla çamaşır makinesinde yıkanıp kurutulduktan sonra tekrar kullanıma sokulmalıdır. Islak paspasla silinen alanlar kuru mop ile hemen kurulanmalı. Paspaslanma işlemi sırasında kirlenme, kayma ve düşmeleri önlemek için yine uyarı levhaları konulmalıdır.
Kat, e, temizlikte dikkat edilmesi gereken ilkeler, kat arabasında gerekli tüm temizlik malzemelerinin bulunup bulunmadığı kontrol edilmelidir. E, eksik malzeme var ise temizliğe başlamadan önce tamamlanmalıdır. Odadaki çöp kovalarının içerisinde bulunan çöp poşetleri oda dışına çıkarılarak ağzı bağlandıktan sonra servise ait büyük çöp bidonuna taşınmalıdır. Çöp kovası kirlenmiş ise yıkanılarak temizlenmeli ve kurulanmalıdır. Oda temizliği toz kalkmayacak şekilde yapılmalıdır. Temizlik her zaman temiz alandan kirli alana doğru yapılmalıdır. Oda zemini çekçek ve faraş ile kaba kirlerinden arındırılmalı, kesinlikle fırça ve kuru süpürme yap- yapılmamalıdır. Odadaki tüm yüzeylerin tozu alınmalıdır. Oda zemini temiz alandan başla, başlayarak yatak altları dahil olacak şekil, şekilde kapıya doğru paspaslanmalı ve e, hemen kuru mop ile kurulanmalıdır. Kan ve vücut sıvıları ile kirlenme olması, olmadığı sürece temizlik su ve deterjanla yapılmalıdır. Kapı kolları sıvı deterjanla yıkanmış bez ile silinmeli ve kurulanmalıdır. Banyo ve tuvaletlerin temizliği en sona bırakılır. Kirli mop kat arabasındaki kirli bölümüne konulur. Temiz bir mopla banyo ve tuvalet zeminindeki atıklar uzaklaştırılır. Duş ve küvet temizlendikten, e, temizliğinden önce fayanslar, ardından musluk, duş teknesi ve duşakabin kabin veya duş perdesi sıvı deterjan veya ovma maddesi ile silinmelidir. Lavabo ve kenarları su ve e, sıvı deterjan veya ovma maddesi ile temizlenir. Aynı bez yıkandıktan sonra lavabo arkasındaki duvar silinir. Lavabo aynası mavi bez kullanılarak cam temizleme maddesi ile silinmelidir. Silinen tüm yüzeyler önce durulanıp ardından kurulanmalı, kesinlikle ıslak bırakılmamalıdır. Tuvalet temizliği için önce sifon çekilmeli, tuvalet içerisinde sıvı deterjan veya ovma maddesi dökülerek tuvalet fırçası ile fırçalanmalı. Klozet çevresi ayrı bir temizlik bezi ile sıvı deterjan veya ovma maddesi kullanılarak silinmelidir. Silme işlemi bitiminde durulanma yapılmalı ve ıslak alanlar kurulanmalıdır. Yer süzgeci su tutularak kaba kirlerinden arındırılır. Tüm zemin oda temizliğinde kullanılandan farklı bir paspas ile kapıya doğru silinir ve kurulanır. Oda, ofis temizliği tamamlandıktan sonra çekçek ve faraş ile koridorda bulunan kaba kirler uzaklaştırılır. Tüm eşyaların tozu alınır. E, su ve sıvı deterjan ile zemin paspaslanır ve kurulanır. Koridor temizliğinde hasta odası ve ofisler, ofislerde kullanılan farklı paspas ve kuru mop kullanılmalıdır. Eksitus veya taburcu olan ya da başka bir servise devrolan hastaların ardından günlük temizlik işleminin tüm basamakları uygulanmadan yeni hasta kabul edilemez.
Ameliyathane dışında yüksek riskli alanlarda günlük temizliğe ek olarak yerler e, ve elle sık teması olan tüm yüzeyler dezenfekte edilmelidir. Temizlik ve dezenfeksiyon işlemi sabah saatlerinde ilk kez yapılır. E, her kirlenme olduğunda ve her hasta değişiminde tekrarlanmalıdır. Yüksek riskli alanlar için kullanılan tüm temizlik bezleri odaya ve alana özel olmalıdır. Su ve deterjanla temizlik yapılan alanlarda her üç odada bir temizlik solüsyonu değiştirilir. Yoğun kirlenme meydana gelmişse daha sık solüsyon değişimi yapılmalıdır. Tüm temizlik bezleri kirlendikçe değiştirilmeli, kirli bezle temizlik işlemine devam edilmemelidir. Kirlenen temizlik bezleri bekletilmeden çamaşır makinesinde sıcak su ile yıkanarak kurutulmalıdır. Hastane ortamında bulunan diğer yüzeylerin periyodik temizliği. Sedye, tekerlekli sandalye, acil arabası, çamaşır arabası, serum askıları su ve deterjanla silinmelidir. Mobilyalar toz alma şeklinde, camlar cam temizleme maddesi ile silinerek kurulanmalı, perdeler yıkanmalı, duvarlar su ve uygun deterjanla silinmeli, tavanlar kuru vakum şeklinde temizlenmelidir. Tavan lambaları toz alma ve nemli bezle silme şeklinde, radyatörler fırçalama ve toz alma şeklinde, ahşap bölgeler toz alma şeklinde, zemin su ve uygun deterjanla silinmelidir. Halı su ve uygun deterjanla silinmelidir. Her ne kadar hastane ortamında çok fazla kullanımı tavsiye edilmese de ofis ortamlarında bazen bulunabiliyor. Ee, baca kapakları ve havalandırma boşlukları mekanik temizlik ve kuru vakum uygulama şeklinde temizlenmelidir. Teras çatı süpürme ve yıkama şeklinde temizlenmelidir. Yine gerekli görülen durumlarda periyot beklenmeden temizlik yapılır. Yüzeylerde kan ve vücut sıvıları ile kirlenme var ise temizliğe ek olarak dezenfeksiyon yapılır. Kirli çamaşır arabaları günde en az bir kez temizlenmeli ve dezenfekte edilmelidir. Ameliyathane temizliğine baktığımızda günün ilk ameliyat, ameliyata alınmadan önce kullanılacak olan her odada aşağıda belirtilen şekilde temizlik yapılmalıdır. Tüm aletlerin ve eşyaların ve lambaların tüy bırakmayan nemli bezli tozu alınmalıdır. Lambaların reflektör alanlarının tozu alınmalıdır. Oda zemini su ve deterjanla yıkanmış paspasla temizlenmeli ve kurulanmalıdır. Ameliyat odalarının temizliği temiz alandan kirli alana doğru yapılmalıdır. Tıbbi atıklar uygun şekilde ortamdan uzaklaştırılmalıdır. Kirli kompreslerin araları toz kaldırmadan kontrol edilerek çamaşır sepetine atılmalıdır. Çöp kovalarının torbaları her ameliyattan sonra değiştirilmeli, ağzı bağlanarak ana çöp bidonuna taşınmalıdır.
Öncelikle kan ve vücut sıvıları ile kirlenmiş yüzeyler organik materyallerden arındırılmış dezenfek-, arındırılıp dezenfekte edilmelidir. Yerde kalan diğer atıklar çekçek ve faraş ile uzaklaştırılmalı, fırça ve süpürge kullanılmamalıdır. Oda zemini uygun dezenfektan solüsyonla paspaslanmalı ve kurulanmalıdır. Temizlik ve dezenfeksiyon için kullanılan solüsyonlar her ameliyattan sonra değiştirilmelidir. Son olarak yeni vaka başlamadan önce odada bulunan monitör, anestezi cihazı, hasta masası gibi yüzeyler dezenfekte edilmelidir. Ameliyathanede gün sonunda temizlik. Her bölümün ameliyatları farklı saatlerde bittiği için gün sonunda her ameliyat odası için aynı şekilde temizlik yapılması gerektiği unutulmamalıdır. Ameliyat odasındaki tüm taşınabilir aletler tekerlekleri silinerek dışarıya çıkarılmalı, lambalar, dolaplar dezenfektan solüsyonlarla silinmeli ve kurulanmalıdır. Oda zeminine dezenfektan solüsyonla ıslak vakum uygulanmalıdır. Oda dışına çıkarılan tüm malzemelerin yüzey ve tekerlekleri temizlenip dezenfekte edilerek odaya yerleştirilmelidir. Cerrahi el yıkama lavaboları önce sıvı deterjan ve ovma maddesi ile temizlenmeli, ardından dezenfekte edilmelidir. Vücut sıvı ve salgılarının döküldüğü lavabolar önce sıvı deterjan ve ovma maddesi ile temizlenmeli, ardından dezenfekte edilmelidir. Ameliyathane koridorlarına dezenfektan solüsyonla ıslak vakum uygulanmalıdır. Cerrahi yara sınıflamasına göre kontamine veya kirli enfekte sınıfına giren ameliyatlardan ve hepatit B, hepatit C ve H I V gibi enfekte alanların ameliyatlarından sonra ameliyathanede diğer ameliyatlardan farklı özel bir temizlik yapılmamalı, ameliyat odası veya ameliyathane kapatılmamalı, katı-, kapatılmamalıdır. Sunumumun sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.